Hayatın anlamı, unutulmaz bir ders. Bir gün genç bir adam, dünyadaki en bilge insanı bulmak için çıktı. Herkese aynı soruyu soruyordu. Hayatın anlamı nedir? Krallara sordu, zenginlere sordu, alimlere sordu. Ama tatmin edici bir cevap alamadı. Kimi dedi ki, para kazanmaktır, kimi dedi ki aile kurmaktır, kimi de güçlü olmaktır. Sonunda yaşlı bir bilgeye ulaştı. Bilge ona bir çay uzattı ve dedi ki, hayatın anlamını öğrenmek istiyorsan, bu çayı iç ve bana ne hissettiğini söyle. Genç adam bir yudum aldı ve sıcak ve rahatlatıcı dedi. Bilge güldü. İşte hayat da böyledir. Anlamı, içinde ne hissettiğinle ilgilidir. Sen nasıl bir anlam yüklersen, hayatında o olur. Genç adam şaşkınlıkla sordu. Ama hayat bu kadar basit olabilir mi? Bilge devam etti. Hayatı karmaşık hale getiren biziz. Geçmişte pişmanlıkla, gelecekte kaygıyla yaşarsan hayat anlamsız gelir. Ama anda kalırsan, her şeyin bir anlamı olduğunu fark edersin. O an genç adam anladı, hayatın anlamı, onu nasıl yaşadığında saklıydı. Dersi, hayatı anlamlı kılmak istiyorsan, ona sevgi, şükran ve farkındalık kat. Çünkü gerçek anlam dışarıda değil, senin içinde saklı.